这里风景 秀美，绿荫环绕，所到之处 焕发勃 勃生机。
Burada manzara çok güzel, yeşil alanlarla çevrili ve nereye giderseniz gidin canlılık dolu.
这里挺拔的 建筑鳞次栉比，集产品研发、生 产制造、健康管理、酒店会展、电商旅游、
Yüksek binalar burada sıralanıyor. Ürün araştırma ve geliştirme, üretim sağlık yönetimini entegre etme, otel ve konferans, e-ticaret ve turizm, deneyim merkezi, sosyal medya ve canlı yayın ve küresel eğitim ve öğretim.
体验中心、社媒直播、全球教育等于一体。
Burası Tiens Uluslararası Sağlık Endüstrisi Parkı.
这里就是承载 着全球覆盖、全球网 络的 天师 国际健康产业园。
Küresel bir kapsama ve küresel ağ taşıyan Tiens'i anlamak için en iyi yer Tiens Müzesi'dir.
要 了解天师，最佳的诠释之地就是 天师博物馆。
Tiens'in gelişim tarihi, Bay Li Jinyuan'ın girişimcilik tarihi.
实际上，天师的发展史就是李 先生生命不息、奋斗不停的创业史。
Yaşamak için çabalarken asla durmaz. Tiens grubu 1995 yılında kuruldu ve 1997 yılında yurt dışı pazarlara girdi.
天师集团成 立于1995年，于1997年进军海外市场，目前在 全球110个国家和地区设立分支机构，业务辐射224个国家和地区，拥有 近万名本地化员工，服务超过4700多 万家庭消费群体。
Şu anda Tiens 110 ülke ve bölgede şubeler kurmuştur. 224 ülke ve bölgeyi kapsayan işle yaklaşık 10.000 yerelleştirilmiş çalışanı var ve 47 milyondan fazla ev tüketici grubuna hizmet veriyor. Tiens, Uluslararası Sağlık Parkı'nı inşa etmek için 1,1 milyar doların üzerinde yatırım yaptı.
集团创下了总投资70多 亿元人民币的 天师国际健康公园和 170 亿元 人民币的天师国际 大学城，至今 已经累计 投入社 会公益和慈善超过30亿 元人民币。
Tianxi Koleji'nin yeni kampüsünü inşa etmek için 26 milyar doların üzerinde yatırım yaptı. Sosyal yardım ve hayır kurumlarına 3 milyar yuandan fazla para yatırdı.
天 师之梦以科技研 发与精益质量为 基石。
Tiens Dream bilimsel araştırma yapıyor, temel taşı olarak geliştirme ve yalın kalite.
天师 生命科学与技术研究院总投资80多 万元人民币，建筑面积6000平方米，拥有以保健食品 开发、日化护肤品开发和保健器械开发为核 心的产品研发 中心。
Tiens Yaşam Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü toplam 80 milyon yuan yatırımla 6000 metrekare inşaat alanı, bir ürün araştırma ve geliştirme ve sağlıklı gıda geliştirmeye odaklanan merkezi var. Günlük kimyasallar, cilt bakım ürünü geliştirme ve sağlık ekipmanı geliştirme.
目前拥有众多 国家专利和 保健品 批文。
Şu anda birden fazla patente ve sağlık ürün onaylarına sahiptir.
2005年开始建立了天师博士后 工作站，以及2018年 成立的天师教师工作站，为天师 研发的核心技术创新提供强大助力。
2005 yılında Tiens doktora sonrası iş istasyonunu kurdu ve 2018'de Tiens Akademisyen İş İstasyonu'nu kurdu. Ve bu Tiens'in temel teknoloji araştırması ve inovasyonu için güçlü destek sağladı. Tiens grubun küresel tedarik sistemi Çin üretim üslerine dayanıyor ve Vietnam ve Etiyopya'daki deniz aşırı üretim üsleri tarafından destekleniyor.
天师集团 全球供应链 布局以中国生产基 地为核心，以越南、埃 塞俄比亚 等海外生产基地为支点，以及遍布在美国、日本、秘鲁、西班牙、挪威、俄罗斯、印度、马来西亚、印度尼西亚等国家的OEM、ODM 工厂为基础。
ABD, Japonya, Peru, İspanya, Norveç, Rusya, Hindistan, Malezya ve Endonezya'daki OEM, ODM fabrikaları tarafından yapılıyor. Tiens Grup, uluslararası bir standart yönetim sistemini benimser.
同时，集 团采用国际化标准管理体系，通过了危害分析与关联控制点HACCP 体系认证，ISO 9001质量管理体 系认证，ISO 22000 食品安全管 理体系认证，ISO 17025 国际实验室管理体 系认证，印尼 和马来西亚清真管理体系认证。
Tehlike analizinden geçip kritik kontrol noktası HACCP sistem sertifikası almıştır. ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi Sertifikası, ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi Sertifikası, ISO 17025 Uluslararası Laboratuvar Yönetim Sistemi Sertifikası ve Endonezya ve Malezya Helal Yönetim Sistemi belgelendirmesi aynı zamanda sağlıklı gıda için GMP şartlarını karşılar.
同时，符合保 健食品良好生产规范GMP 要求，产品满足美国FDA 标准、欧盟 产品标准、日本厚生省标准，并达到绿色环 保标准，获得了全球110个国家的市 场资格。
Ürünler ABD FDA standartlarını karşılar, Avrupa Birliği ürün standartlarını karşılar, Japon Sağlık ve Refah Bakanlığı standartları ve yeşil çevre koruma şartlarını karşılar. Tiens, 110 ülkenin pazarına erişim niteliklerine sahip oldu.
坚实之后，秉承 工匠精神，精 致服务，兴建泰 吉生国 际健康管理体验中心、奥 兰利德酒店 群与泰吉生医院。
Zanaatkar ruhuna ve mükemmel hizmete bağlı kalarak Tiens Dream, Taijisun Uluslararası Sağlık Yönetimi Deneyim Merkezi'ni kurdu. Efsanevi HP Otel Kompleksi ve Taijisun Hastanesi. Taijisun Uluslararası Sağlık Yönetimi Deneyim Merkezi güçlü tek elden çözümler sunar.
泰吉 生国际 健康管理体验中心提供强 大的一站式解决方案，涉及3.2万家体验店，聚焦10 大健康项目，覆盖 完整生命周期，设立私 人健康 管家，给予专 业、高端、个性 化的服务与舒
Dünya çapında 32 bin deneyim mağazası 10 sağlık projesine odaklanıyor. Tüm yaşam döngüsünü kapsar. Kişisel sağlık yöneticileri vardır. Size profesyonel üst düzey hizmet sunar ve uluslararası hizmet ve konforlu bir deneyim sunar. 150 metrekarenin üzerindeki deneyim mağazaları, 300 metrekarenin üzerindeki bayrak mağazaları ve 600 metrekarenin üzerindeki operasyon merkezini deneyimleyin.
泰吉生为泰吉生酒店店，300 平米的店面，600 平米以上的体验提供提升力基 础的机标 准SOP 流程，专业的手法与训练，快 速投入，快速赔。
Taijisun rekabetçi mod ve mekanizma sağlar. Standart SOP iş akışları, profesyonel teknikler ve operasyon eğitimi, hızlı yatırım ve hızlı geri dönüş. All Legend Otel Kompleksi, Tiens Grup bünyesinde bulunan ultra büyük ölçekli bir konferans otelidir.
奥兰迪的酒店群 是天使集团旗下集 合的会议、宴会、餐饮等为一体的超大规 模会议房间总数1500 可同时接待4500人，包括豪华5星 级标准奥兰迪酒店，跨该4星级 奥兰治德国际酒店，天 师国际会议中心宴会中心，可 同时承办7000人 不同形式 的活动。
Misafir odaları, konferanslar, ziyafetler ve ikramları birleştirir. 1500'den fazla oda var ve aynı anda 4500 kişiyi ağırlayabilir. Lüks 5 yıldızlı Spring Otel dahil 4 yıldızlı All Legend International Hotel, Tiens Uluslararası Konferans Merkezi ve Ziyafet Merkezi aynı anda 7000 kişiye farklı aktivite biçimlerine ev sahipliği yapıyor. Taijisun Hastanesi 28.000 metrekare inşaat alanına sahiptir.
泰吉生医院建筑面积2.8万平米，是 天师集团投 资兴建的国 内高端 医疗与 健康管理
Yerli üst düzey tıp ve sağlık uygulaması yapılır. Tiens Grup tarafından yatırım yapılan ve inşa edilen yönetim hizmeti kurumudur.
是以中医是为医为西医精准医疗理念为特征 的专科二级
Hastalığın TCM tedavisi kavramlarını içeren kapsamlı bir ikincil hastanedir ve Batı tıbbı, hassas tıbbi tedavi.
医院。是泰迪生国际健 康管理中心，面向全球高端客户，提 供健康体检、健康管理、抗衰老、中医健检 养生、国际医疗、私人医生等 专属坚持之梦，坚 守实 业报国、教育强信念。
Taijisun Uluslararası Sağlık Yönetimi Hastanede Deneyim Merkezi kurdu. Üst düzey müşterilere sağlık muayenesi sağlar. Sağlık yönetimi yaşlanma karşıtı, TCM sağlık muayenesi ve koruması, uluslararası tıbbi tedavi, kişisel doktor ve diğer özel hizmetler. Tiens Dream, ülkeye hizmet etmek inancına bağlı kalır ve sanayi yoluyla ve eğitim yoluyla ülkeyi güçlü kılar.
1999 由天津市教育研究所教育 部
1999 yılında Tianjin Belediyesi'nin talebi üzerine Eğitim Komisyonu ve Milli Eğitim Bakanlığı onayladı.
天 师学院是全日制普通本科高校，占地3.2平方公里，建筑 面积210万平方米，可容纳4.500 名学生。
Tiens Kolej, tam zamanlı bir lisans merkezidir. 3,2 kilometre kare alana sahiptir ve 2,1 milyon metrekare inşaat alanı vardır. 42.600 öğrenci kapasiteli.
现有在校师 生1.2 万人。
Şu anda kampüste 12.000 öğretmen ve öğrenci var.
拥有 医学院、医学院、艺 术设计学院、经济管 理学院、科学与 工程学院、外国语学 院和农学院。
Fen okulu var, tıp okulu, sanat ve tasarım okulu, ekonomi ve yönetim okulu, bilgi bilimi ve mühendisliği okulu, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Ziraat Yüksekokulu. Tiens, onuru, ulusal gururu arttırıyor.
坚持树立民族之骄傲。
Tiens rüyası küresel mükemmelliği ve başarıları şekillendiriyor.
田园梦想，铸就全球卓越辉煌。
Tek vücut, çoklu kanat, yeni küresel sınır ötesi stratejisi, yeni takas ve aşkınlık teorisine dayalı.
基于新置换超越理论 的一体多翼全球化境新战略，新体验经济、新营销、新电商、新供应链、新旅游、新教育、新医疗、新融媒、新零售、新即时通讯、直播带货、社会网红，相互融合、相互置换、相互引流、相互一国家，全球共
Yeni deneyim merkezi, yeni pazarlama, yeni e-ticaret, yeni tedarik zinciri, yeni turizm, yeni otel, yeni eğitim ve öğretim, yeni tıbbi bakım, yeni medya, yeni perakende, yeni anında mesajlaşma, yeni canlı yayın, pazarlama, sosyal medya ve KOL'ler.
用智慧，变形金刚，推进跨行业、跨省市、跨地区、跨国界、跨多国语言、多跨多国法律、跨多国货币、跨多重要素的资源融合，形成完美循环，实现双循环发展，级别 螺旋 式上升，芝麻开花，收 入一节 更比一 节多，感受爱，创造爱，传 递爱，
Karşılıklı alışveriş, karşılıklı entegrasyon, karşılıklı ulaştırma ve güçlendirme. Bir ülkede katılmak tüm dünyada fayda sağlar ve gövdeyle kanatlar arasında dönüşüm sağlar. Çapraz endüstrilerin kaynak entegrasyonunu teşvik edin. İller, bölgeler, sınırlar, çok dilli ve çok kültürlü, çok uluslu yasalar, çok uluslu para birimleri ve çok unsurlar. Böylece mükemmel bir kapalı döngü oluşturmak için ve çift döngülü ve spiral geliştirmeyi gerçekleştirin.
站在全球看全球，全球兄弟姐妹一起来，合伙创天下，全球大 联盟。
Yükseldikçe yükselen susam çiçekleri gibi olacak. Sevgiyi hissedin, sevgiyi yaratın ve sevgiyi teslim edin. Dünyayı küresel bir perspektiften görün. Dünyadaki tüm erkek ve kız kardeşleri topla. Dünya ortaklığı ve küresel ittifak elde edin.